Evet, mezun. Evet, çık. Günaydın, günaydın, günaydın. Bugün günlerden mezuniyet için hazırlık. 12'lerimiz yuvadan uçuyor ve ben de bunu burada hatıra kalması için vloglamak istedim. Şu anda hummalı bir çalışma var burada. Okulun son haftasındayız. Ama muhtemelen ben bu vlogu yüklediğimde bir hafta geçmiş olacak. Bakalım şimdi neler yapacağız, nasıl bir hazırlık çıkacak ortaya hep beraber görelim. Hava Karadeniz'de malum yağmurlu olduğu için her zaman biz mezuniyet törenimizi okulumuzun kongre salonunda yapacağız. Toplantı salonunda yapacağız. Burada hummalı bir çalışma var. Bu şekilde balonlarımız var. Şişiriyoruz. Şöyle bütün öğrencilerimize şu şekilde okulumuzun logosunun olduğu hatıra açısından kupalar yaptırıldı. Yani çok anlamlı bir hediye. Vaktiyle bana da böyle bir şey gelsin isterdim mesela mezun olurken ama tamam, seneye sana da var Necati, merak etme.
Şöyle atalım. Ben de isterim seneye.
Bundan
Ama seneye bak, seneye değil, tamam mı?
Tamam hocam, seneye.
Seneye olursa <laughs> bir sürü balon, bir sürü balon var.
Seneye.
Burada herkes balon şişiriyor, değil mi Harun Hocam? Herkes balon şişiriyor. Sevim Hocam dedi ki yüzlerimizi alma dedi. Tabii ki yüzleri almıyoruz. Çünkü yüz önemli.
hava kaçırdığımızı sevmem.
<laughs> Yok, ben zaten vloglarımda soruyorum. Yüz çıksın mı çıkmasın mı? Ay ama şuraya bakar mısın? Çok hoş bir görüntü var. Balonları çok seviyorum ya.
Hava kaçırdığımız sahneleri çekme.
Ay hadi çek onu, asıl onu çekeyim Nurgül. <laughs> Az yap bir daha bakayım. Daimi yorum yapan canım arkadaşım Şemsi'mi vlog. Onun zaten yüzü çıkıyor. Onun yüzünü çekebilirim. Sıkıntı yok değil mi?
Yok.
Uy.
Ünlü yaptım zaten.
Hatta kermes gün. Aha!
Ay şunlar büyük, bunlardan da koy. Büyük.
Şemsi.
Hocam şunu Ya aslında gençler şuraya çok koymasaydık. Kalem malem vardır batar.
Öyle. Bir çekiyoruz. Fırat Hocam seni de çekeyim mi?
Merhaba.
Okulumuzun başarılı genç, ne diyeyim şimdi?
Utandım böyle. <laughs>
Tamam, gerisini söylemiyorum. İyi bir beden eğitimi, iyi bir beden eğitimi öğretmeni. Nasıl?
Avrupa şampiyonu.
Avrupa şampiyonası çıkartmış, Avrupa şampiyonu çıkarmış. Şampiyonası nedir ya? Az da kızardı ya, kıyamam. Balon zincirimiz konferans salonumuza iniyor. Esma yüzün çıkıyor. Çıksın. <laughs> Bunlara bir cesaret geldi bu aralar. Evet. <laughs> Şemsi. Ay çok güzel görünüyor ya.
Evet. Balonlar gidiyor. Mezuniyet hatırası yazımızı şu anda arkadaşlarım asmaya çalışıyorlar. Balonlar bu şekilde. Mezuniyet törenimiz okulumuzun tatlış konferans salonunda olacak. Öğrencilerimize bardakları sade vermek istemediğimiz için şöyle kutunun üzeri için bir yazı hazırlıyoruz. Hepsinin ismine özel kupa. Burada iç tarafta isim, üst tarafta isimleri yer alacak.
So all we ever do is laugh it off, and I'm sick and I don't know why. Do you remember that night we met? I thought you looked so fine. I guess we have.
Öğrencilerimize katılım belgesi de vereceğiz yarın törenimizde. Bu şekilde edebiyat öğretmenimiz güzel ve şık bir belge düzenledi. Şimdi bir yandan mezuniyet hazırlıkları yaparken öğretmen arkadaşlarıma bir kavun doğramak istedim. Arkadaşlar böyle bıçakla uğraşıyorsunuz ya, hiç gerek yok. Bıçağı bırakıyoruz. Bir tane bardak alıyoruz elimize. Şöyle geniş ağızlı bir bardak. Şöyle kavunun olduğu yerden daldırıyoruz. Ve şu şekilde kavunun içini çıkarıyoruz. Bakın az bir şey kaldı. Onu da sıyırırız birazdan. Bu kadar pratik. Şöyle göstereyim. Bir kere daha aldım bunu. Çıktılarımızı aldık. Öğrencilerimizin isimlerine özel bu kupaları şimdi hep beraber isimlerin üzerlerine yapıştırıyoruz. Ve şu köşeye de ben yarın fiyonk getireceğim.
Resmini çek, ben yapıştırırım.
Fiyonkları yapıştıracağız. Canım arkadaşlarımla ekip çalışması.
Yapışıyor mu?
Merhaba. Nasılsınız? Ben yine bir işler peşindeyim. Boyumdan büyük işlere kalkıştım bakın. Boyum tam buraya geliyor. Bu da buraya geliyor. <laughs> Çok kötü bir espri. Şimdi bu kutular ne olacak arkadaşlar? Bu kutular eğer becerebilir isem yarınki mezuniyet törenimizde 2023 yazısını yazacağım buraya. Beceremezsem okuldaki arkadaşlarla yapacağız. Bakalım gecenin sonunda nasıl bir şey çıkacak. Daha börek yapacağım. Mezuniyet belgelerini paket rulo yapacağım yapabilirsem. Evet, kartonların ikisini kapladım. Sadece iki tanesi kaldı. Son hızla devam ediyorum. Canım öğrencilerim için değer. Tatam! Boyumdan büyük işleri bitirdim. Ve yazımız hazır. Şöyle de bir kep hazırladım. Üstüne koyacağım ve tabii ki mezuniyet belgesi gibi onları da yanına süs koyacağım. Şimdi sıra geldi sevgili öğrencilerimizin mezuniyet belgelerini kurdele yapmaya.
Sırada börek var daha. Börek saracağım. Mezuniyet belgelerimizi de kurdeledim. Sıra geldi şimdi canım öğrencilerimle beraber yarın sabah saat 10'da yapacağımız kahvaltı için harika bir çıtır börek sarmaya. Saat şu an 2'ye çeyrek var. Börek saracağım. Çok işim kalmadı. Video editleyeceğim. Saçımı boyayacağım. Duş alıp yatacağım. <laughs> Hadi bana kolay gelsin. Evet, böreğimi de sardım. Poşetledim. Strecim kalmamış. Bunu da buzdolabına atıyorum. Ve kalan son bir işim var. O da öğrencilerin fotoğraflarıyla video editi yapacağım. Koyalım bakalım şöyle. Yarın sabah görüşürüz canım. <laughs> Saat gelirken 4'e hazırlıklarımı tamamladım. Evet, şirin şirin şeyler hazırladım. 2023 mezunlarımız. Her şey hazır. Sabahleyin taşıyacağım ve yola çıkacağım. Bunlar kupaların üzerine yapıştıracağımız süsler. Bunlar velilerimize hoş geldin şekerlerimiz. Bu yine sınavımdan tam not alan öğrencime ufak bir hediye. Bakalım yarın neler yaşanacak. Şimdi o halde bana müsaade, bütün işleri bitirdiğime göre artık rahatlıkla yatabilirim. İyi geceler. Yarın sabah görüşmek üzere. Günaydın, günaydın, günaydın. Harika bir hava var bugün şansımıza. Gerçi mezuniyet törenimiz ve kahvaltı etkinliğimiz okulun içerisinde, ona göre hazırladık ortamı. Ama yine de tabii ki üşümemek adına, çünkü ben <laughs> şöyle ipek turuncu bir elbise giydim. Güzelce şöyle göstereyim, hazırlandım. Arkada bir yığın eşya. Sabah erkenden bunları arabaya indirdim. Dün akşam hazırladıklarımı ve yola koyuldum efendim. Bugün bakalım hangi güzellikler bizi bekliyor olacak. Süsleri yapıştıracağız. Şöyle tatlış tatlış yazılarımız da var. Dıdın. Pastanın üzerine mumumuzu da aldık. Böyle hazırlar. Burada hemen geldim, yerleştirdim. Acaba bir kenara mı koysam yoksa böyle mi, karar veremedim şu an. Neyse, duruma göre bakarız. Ben şimdi kahvaltıya çıkıyorum. O Arif Emre çok yakışıklı. Berkaycığım, niye takım elbise giymedin? Evet, şu anda 12'lerimiz velilerle beraber kahvaltı var. Kaymakam Bey de sanırım var. Aynen, Milli Eğitim Müdürümüz ve değerli öğrencilerimiz. Mezuniyet kahvaltısı. 12'lerimizi yuvadan uçuracağız bugün. Gençler, ne demek istiyorsunuz buralara? YouTube'a anı kalsın. Çok şık görünüyorsunuz hepiniz. Ben nasıl olmuşum?
Bakalım hocam şöyle bir.
Teşekkür ederim. Hadi o zaman görüşürüz.
Evet, şu anda mezuniyetimize başlamak üzereyiz. Kamerada Berkaycığım var. En sevdiğim öğrencilerimden bir tanesi. Berkay, ne hissediyorsun? Gidiyorsun bu sene.
Kurtuluyorum hocam 12 A'dan.
Aa, oldu mu şimdi Berkay?
Artık asıl hayat başlamak üzere.
Hiç öyle denir mi?
Asıl hayat başlamak üzere. Asıl okul şimdi başlıyor. Şöyle etraf çekeyim hocam.
Evet, sen şuraları da çek.
Arda çık önümüzden. Arda. Vallahi billahi. YouTube'a yayınlanacak.
Ne canım?
Göstereyim mi? Buyurun. Yüz belli. Güzel yüzlü bir öğretmenimiz var burada.
Güzel yüzlü ve
Hocam mesela bunlar ne?
Mezuniyet belgesi. Pasta ve fotoğraf aşamasındayız. Ben de bir kenardan vlogluyorum.
Onları da yapmayın. Onları yakana kadar. Evet. Çok güzelsiniz. Kutlu olsun mezuniyetiniz.
Kerem'e bak, Kerem. Kerem de gidiyor. Yeni işsiz. Taze mezun yeni işsiz.
Hocam videoyu tekrar başlat.